Evet değerli dostlar, turumuza devam ediyoruz. Hemşerilerimize, sohbetlerimize devam ediyoruz. Nereye gitsen Nizo, hele gel vay yanıma.
Abi neydi mi?
Piden almışsan.
Abi Ramazan 4 tane abi.
Kaç tane pide aldın? 4 tane?
He abi.
Çok değil mi la?
Yok abi 5 kişi ancak da abi.
5 kişi zöhür de var.
He ancak. Tabii abi zühür de var.
Peki bugün 4. gün neler söylemek istersin?
Abi buradan tüm Müslümanların Ramazan'ını kutluyorum abi. En içten dileklerimle. Yok bir şey.
Bu kadar.
Bu kadar abi.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Abi Ramazanları kutluyorum.
Gurbette kimleriz var?
Abi Kürşat var. Kürşat biliyor kardeşim orada.
Evet.
Yeğenlerim orada abi. Bursa'da bacılarım falan hepsi.
Selam söylesen.
Fatma, Havva. Hepsi oradalar.
Hepsine selam göndersen.
Hepsine selam söylüyorum abi.
Peki kendine iyi bak. Hayırlı iftarlar.
Görüşürüz Allah'ım. Hayırlı iftarlar abi.
Görüşürüz. Eyvallah. Evet kıymetli dostlar. Hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz. Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz ve kardeşimize geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Reis, bugün 4. günümüz, neler söylemek istersiniz Ramazan?
Vallahi yavaş yavaş Ramazan'a alışıyoruz.
Evet.
Güzel bir gün, pazar günü inşallah. Havalar da biraz soğuk. Oruç tuttuğumu biraz üşüyorum.
<laughs> Hem açlık hem havanın soğukluğu etkilir.
<laughs> Ama yine aynen ama maneviyat olarak gayet güzel, iyiyiz.
Peki Ramazan denilince aklımıza neler geliyor ustacığım?
Valla Ramazan deyince huzur, insanların birlik beraberliği, daha güzel bir hayat yaşaması, maneviyat duygularını daha yüksek derecede yaşaması, ibadetlerimizin yüksek bir şekilde yaşamak. En önemli şey bunlar, aile birlikleri ve insanların birlik ve beraberlik içerisinde akraba olarak, eş olarak, dost olarak bu güzel havayı, bu güzel günleri yaşamak. En güzel şey bunlar yani.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin son olarak?
Hayırlı Ramazanlar olmasını dilerim. Güzel, mutlu, güzel bir şekilde bağırmadan, çağırmadan, dövüşmeden.
Değil mi? En önemlisi.
Yani birbirinin kalbini kırmadan.
<laughs> Aynen.
Yani oruçlu olduğu zaman bazen insanlar asabı olabiliyor. Ama bunu güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşarsak daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Hayırlı iftarlar olsun. Ayağınıza sağlık tekrar.
Sen ne içen kardeş?
Eylem abi seni sormalı, sen nasılsın?
Vallahi ben süperim.
<laughs> Abi Allah iyilik versin.
Ben 3 aydır oruç tutuyorum. Siz düşünün, siz yeni başladı.
Abi biz de 10 gündür oruç tutuyoruz, o ne olacak?
<laughs> 10 gün değil la, 3 oldu. Bismillah, 4'e yeni girdik.
Oruç kafamıza vuruyor Celal abi, ne bileyim.
Evet ya. <laughs> Ağzın mağzı ne girmiş?
Abi ne bileyim ben, ne bileyim ben, orayı kesirem olmuyor, buraya koşuram olmuyor.
<laughs> Vakit geçmiyor he.
Vallahi geçmiyor abi, ona buna salça oluyorum, gitmiyor.
Yo yo, salça olma, salça olma.
<laughs> Vallahi gitmiyor abi.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin kardeş?
Allah herkesi Ramazan'a hayırlı etsin diyeyim abi, ne diyeyim.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Allah razı olsun abi, iyi günler.
Görüşmek üzere. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, turumuza devam ediyoruz. Tabii bu esnada şunu tekrar belirtelim.
Fitre ve zekatlarınızı sakın unutmayın ve son güne bırakmamaya gayret gösterin. Çünkü son güne bıraktığı zaman hoş olmuyor benim düşüncem. Önceden verin, insanlar da bir dertlerini karşılarlar. Bir an önce fitre ve zekatlarımızı vermeyi unutmayalım. Yeni programa katılan hemşerilerimize de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha doğrusu hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yorumlara pek bakamadım. Kim ne yazmışsa herkese çok teşekkür ediyorum duygu ve düşüncelerinizden dolayı. Sizin nasıl geçir Ramazanınız bilmiyorum ama bizim süper geçir. Şöyle geldik Saray Pide'ye her zamanki gibi. Selamünaleyküm. Ağabeylerim hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz size de hayırlı Ramazanlar.
O ne güzel sohbete dalmış. Güveç mi attırdınız?
Veysel abiyle yok güveçler. Veysel abi eskilerden anlatıyordu, biz de dinliyoruz.
Eski Ramazanlardan.
Eski Ramazanlar, çocukluk dönemleri o şekilde biraz da dedik vakit geçti.
He. Sen çok eski değilsen ama gene he maşallah.
Abi benim daha yaşım 18.
Küçük de cebime gir.
Veysel abi tabii büyüğümüz olduğunu
<laughs> Ağabey neler söylemek istersin bugün Ramazan'ın?
O da maşallah bizden geride kardeş cümle Muhammed Ümmetin Ramazanı hayırlı olsun. Allah hayırlara vesile etsin İnşallah.
Amin.
Eski Ramazanları tabi arıyoruz yani eski Ramazanlar.
Neyin arıyorsan ağabey?
Yani en azından iftara yakın ekmek kuyruğuna giderdik. Burada kavga çıkardı ekmek kuyruğunda.
Evet. <laughs> Kavgayı mı özledin ağabey?
Yani kavga
Haram telefonu tutsun ben ağabeyimle bir dövüşeyim be.
çeşmelere giderdik. İftara yakın su getirdik, soğuk su getirdik.
Su almaya. Değil mi? Başka neler vardı abi?
Eski Ramazanlar valla
Gezmeler olur değil mi? İlçemizde herkes gezerdi, kol kola girerdi.
bir de hava güzel olacak ki gezmelerimiz de olsun, akşam yanında
He.
He tamam, yok yok.
çıkarken çay içmelerimiz olsun.
Ya o zamana kadar zaten ancak pişer o abi.
Peki çok teşekkür ederim ağabey. Şöyle efendim iftara özel lahmacunlar Saray Pide'den. Ustam kolay gele.
Sağ olasın.
Ya sen ne şamatalı adamsan ya.
Abi hoş geldin.
Ya sen o kadar çok bağırırsan ki neye bağırdığını da anlamıyoruz ya.
İftar saati ya şimdi bizim burak şimdi yoğun.
Heh.
Şimdi güveç saati biraz sonra güvece gelecekler.
He. Tamam.
İş getirenlere pide.
Tamam.
Sipariş verenlere pide lahmacun.
Tamam. Allah'a şükür var yapısan.
He Allah'a şükür yok.
Tamam. Peki bugün Ramazan 4.
Çok var.
günü. Kardeş neler söylemek istersin?
Abla ben bir şey bakmadım.
<laughs> Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür.
İşler nasıl canın yiyeyim?
İşler çok iyi Allah'a şükür. Hamdolsun, senalar olsun. Atıyoruz, çıkartıyoruz.
Sıcağın başında zor olmuyor mu ustam?
Hiç de zor değil Celal abi.
Daha kolay sana.
Çok kolay he.
Allah kolaylık versin.
Allah bize sabır.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşehriler selam söylüyorum. Ramazanlar mübarek olsun Ramazanları.
O zaman iki kuşbaşı yumurta var mı bunlarda?
Ne diyeyim ki?
O kadar.
Ha, o kadar.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hayırlı Ramazanlar. Yahyacığım sen neler söylemek istersin?
Herkesin Ramazanı mübarek olsun inşallah.
Ramazan'ı.
Bereketli güzel geçsin herkesin Ramazanı.
Evet.
Bu zor günlerden geçtiğimiz bu ülkeden inşallah sonu güzel olur.
Amin inşallah.
Bizim temennimiz bu inşallah. Öyle de olacak inşallah.
İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Aha, selamünaleyküm. Nereye kaç? <laughs> Ay. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, bugün Ramazan'ın 4. gününü eda ediyoruz. Allah'ım tüm tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Herkesin orucunu kabul eylesin. Erzurum'un ilçesi Aşkale'deyiz. Aşkale'den yapmış olduğumuz canlı yayını burada noktalıyoruz. Yarın başka bir mevkiden, başka bir noktadan, başka hemşerilerimizle yapacağımız Ramazan sohbetlerimiz olacak. Sizleri yarına şimdiden davet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada YouTube kanalımızı da ziyaret etmeyi sakın unutmayın. YouTube kanalına Celal Dilsiz yazdığınız zaman otomatikman zaten çıkıyor. YouTube kanalımıza da abone olursanız, yorum ve beğeni yaparsanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.